Evet, selamünaleyküm babacım. Şimdi agalarla beraber ETS2 gireceğiz. Calais Duisburg yolu. Duisburg'dan yola çıkacağız Allah izin verirse. 2-3 tur mavi ekran yiyorum. Ekran kartını hala değiştiremedim.
Enes neredesin?
2600 kişi var serverda. Giriyorum moruk. Duisburg'dan çıkıyoruz değil mi?
Seni kalayı satmıyor ya, giremezsin diye.
Senin kartın yok mu?
Anam.
Seni ben buraya alamam.
Ben buradan geçemem. Senin kartın yok mu? O zaman sen buradan geç.
İki tane minibüs. Oğlum adamın dorseye bak lan.
Az önce burada mı?
Bunu nereden bulmuş bu amına koyayım? Adama özel dorse vermiş.
Onu deme. Bak kal.
Sikildim ama.
Nasıl avradım? Kokpitte 5 FPS ya benim. Hadi de kardeşim ya.
Ne diyorsun oğlum?
Hadi de çık, hadi çık. Çift dorseye de gerçekten 8 teker mi aldı?
Be. Aa bekle dur lan, ben 8 teker tır kullanıyorum değil mi şu an?
Oğlum dorseyi değiştiren de tırı niye değiştirmiyor?
Mercedes kullanıyorum sanıyordum. <laughs> Enes dur geliyorum.
Hı.
Kanka en dandik tırımı aldım geliyorum. Çekme, kırma önüme. Kırma lan önümü. Al.
Oğlum sen çift dorse miydin ama?
Yeşil yanıyor.
Araç arızası.
Al işte. <laughs> Ay ben herif her şey.
Bir de otomatik direkt duruyor kanka.
Yo ben otomatik viteste araç. Heh. Evet 5 saat vur. Abi oğlum.
Adamlar bütün optimizasyonu simülasyon 1'e yapmışlar amına koyayım.
Kanka şu sağa mı girsek? Sağa ilerliyor, burası ilerlemiyor ya. Sen de bak.
Az yukarıda.
Şimdi de sol ilerliyor. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim bak.
Oğlum başka yol yok mu ya?
Başka yol yok birader. <laughs> Al trafik istiyordun.
Var, nasıl yok?
Al trafik istiyordun, al sana trafik.
Var oğlum. Düz gidek, düz. Düz git. İkinci çıkışı kullan.
Yok yok, boş ver boş ver boş ver. Buranın yolu boş oğlum, şu ışıkları da geçersek çıkıyoruz ya, rahatlıyoruz.
Lan nereye rahatsın?
Işıklar var sadece.
Hayır, düz gidersek sıkıntı yok bu arada.
Ya oğlum adam dörtlü yakmış, gir sola ya. Hayvan herif. Ama biz sağa gideceğiz geri de. Bunu sollayabilir miyim? Sen abicim seni sollayabilir miyim?
Ha götoş sinyal vermişim hala, bak bak bak. Hem bana yetişemiyor bir de arkamdan korna çalıyor göt. Hadi bas bas.
Bomboş.
Jettir jettir baba hadi. Hadi oğlum. Gitmiyorsun ki amına koyayım.
Araç nasıl gitmiyor ya?
Abi böyle araç arızası verdi.
F7 mi attın sen? Dinlenme tesisinde çekeyim de bekleyeyim seni.
Enes yine araç sektirip
Şaşırmadım. Enes sen geliyor mu? Bak ben seni bekliyorum.
Geliyorum geliyorum, sen yavaş yavaş devam et.
Oğlum ben boşa mı girdim buraya?
Yo yo devam et, çık. Arda ananı.
Senin ben lagını sikeyim. Hasara bak, daha çıkmadık. %72 amına koyayım.
Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Seherleri özledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Seherleri özledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum seni?
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Benim de önüme kırdı.
Hayvan herif.
Ananın. Oha, arkada birisi uçtu amına koyayım.
Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler.
Amına koyayım, araç arızası gibi ya.
Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Seherleri özledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Seherleri özledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum seni?
2 dakika değil mi?
Az ileri git ya, gitmiyor mu?
Gitmiyor gitmiyor.
Oğlum sağ tarafa atlasana.
Sen ne ara götüme geldin benim?
Sağ tarafa atlasana.
Sağ taraf durgun. Sağ taraf oğlum, sağ tarafta da sola girmeye çalışıyorlar. Yol tekleşiyor.
Ya teklesin oğlum, ileriden gireriz sola ya.
Ben nasıl gireyim? Ben çift kasayım.
Oo. Kardeşim.
Hem sağ taraf ilerlemiyor. Bir tanesi yolun ortasında durmuş kanka, gitmiyor.
Araç arızası.
Al işte.
Hadi.
Aman ha Çinliler o kedileri görmesin.
Hadi.
Vallahi mideye gömerler ama.
Hadi. Çalış artık.
Hadi Enes <laughs> çalış. Enes hadi.
Çalış. Hadi çalışmıyor.
Enes.
Ay yolun ortasında kal.
Selektör atıyor. Enes selektör at.
Geri gel geri, trafik varmış gibi gösterir. Hadi.
Enes hadi.
Biri var ya. Şey diyor artık.
Hadi artık.
Lütfen beni artık
Hah.
Oğlum Enes'in araç çalışmıyor.
kullan.
Batu durdurma bak.
Enes hala mı orada?
Enes geldi geldi geldi. Baba. Ya Enes hayvan mısın? Geç geç, çıkartma çıkartma çıkartma.
Lan hayırdır oğlum.
Ha, hayvan herif.
Ay benim ama kanka ama yuh ya.
Hayvan herif.
Hadi hızlan hızlan arkana gireceğim.
Enes sen gel git git git, sen de toprak yoldan git de bir ban yesen. Sen akıllanmayacaksın.
<laughs> Hayır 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 hayır. Hayır. Ah canım.
Hayret. Oo, otistik ya.
Bu ne lan öyle?
Benim araç neden motor hasarı var ya? 12 yaptın hasar. Oo, al işte. Al işte.
12 mi?
Trafiğe bak.
Orta 89. Araç da 100 amına.
Şu anlık 4 kişi.
Araç durmuyor ki.
Dışımızda kaç kişi var lan?
Bizimkiler kimse, bir tek Yusuf izliyor da. Enes, Enes.
Bir de ben izliyorum, bir de ben izliyorum.
Aynana bak kardeşim biraz.
Eşek herif. Eşek herif ya. Önüme geçti ya. Niye böyle bir şey yaptın sen şimdi? Ben Utku'yla arka arkaya gidiyordum.
Az da sen hasar al kardeşim.
Allah Allah, yolun ortası.
Ben mi duruyorum?
<laughs> Hayvan herif ya. Yolun ortasında durmuş ya.
Oyun durduruyor kanka.
Yusuf sen ne yapıyorsun kardeşim?
Aramıza giriyorlar ha.
Ne yapıyorum ben? Ben yayında moderatörlük yapıyorum şu an.
Yayında moderatörlük güzel. Moderatörlük.
Moderatör yatıyor oğlum, bir bok yapmıyor.
Yat ya.
Moderatör olmasın. Chatte kimse yok ama
Bak çok hızlı geldi.
bunlar yani.
Motor yolu.
Yağlı.
İzlesinler yayını bir yayını izlenecekler inşallah.
<laughs> Yağlı.
Bu zamanda izleneceğiz.
İnşallah inşallah.
Çık ileri çık ileri çık ileri ban yiyeceğim amına.
Allah'ım. Abi yol.
Kanka bence artık ne yap biliyor musun? YouTube kanalı.